Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde hayat bilgisi ünitemiz olan Güvenli Hayat ünitemizin konularını işleyeceğiz. Trafikte, okula gidiş gelişlerde nasıl davranmalıyız? Etrafımızda dikkatli olmak için neler yapabiliriz? Acil durumlarda hangi numarayı aramamız gerekli ve güvenli alanlar, güvensiz alanlar nelerdir? Bunları işleyeceğiz bu ünitemizde sevgili çocuklar. Öncelikle sevgili çocuklar, güvenlik kuralları nedir? Kazalardan ve tehlikelerden korunmak için uymamız gereken kurallar vardır. İşte biz bu kurallara ne diyoruz? Güvenlik kuralları diyoruz sevgili çocuklar. Bunlar bizim güvenliğimiz için, tehlikelerden, kazalardan korunmamız için konulmuş olan kurallardır. Bu kurallara uymadığımız takdirde başımıza kötü olaylar gelebilir sevgili çocuklar. O yüzden hem bu kurallara uymalı hem de etrafımızda bu kuralı ihlal eden, yani bu kurala uymayan kişiler olduğunda onları uyarmalıyız sevgili çocuklar. Nedir bu kurallar? Mesela okula gidiş ve gelişlerde eğer servisi kullanmıyorsak, yürüyerek gidiyorsak o zaman sevgili çocuklar güvenli yolları kullanmayı ve trafik kurallarına uymayı öğrenmeliyiz. Sevgili çocuklar, güvenli yollar nelerdir? Yola çıktığınızda yaya geçitleri veya okul geçitleri görürsünüz. İşte bizim yürümemiz gereken yollar bunlardır ve trafik ışıklarında da yayalar için yeşil yanmadığı sürece kesinlikle karşıdan karşıya geçmemeliyiz. Yayalar için yeşil ışık yandığında karşıya geçebiliriz sevgili çocuklar. Aynı zamanda sürekli etrafımıza bakmalı ve olabilecek tehlikelerden korunmalıyız sevgili çocuklar. En önemlisi de trafik kurallarına uymalıyız. Daha sonra özellikle okullarımızda, merdivenlerde veya koridorlarda koşmamalıyız sevgili çocuklar. Islak bir zemin olabilir veya kayıp düşebiliriz. Bu yüzden kesinlikle aşağı inerken, yukarı çıkarken dikkatli olmalı, merdivenlerden tutunarak çıkmalı ve de koşmamalıyız. Aynı zamanda balkonlarımızdan ve pencerelerimizden de kendimizi sarkıtmamalıyız sevgili çocuklar. Dengemizi kaybedebiliriz, düşebiliriz. Bu yüzden kesinlikle demirlere tutunup aşağıya sarkmamalıyız. Güvenliğimiz için önemli bir kuraldır bu da. Daha sonra kırılacak eşyaların yanında oynamamalıyız sevgili çocuklar. Genellikle çok fazla eşyanın olduğu sınıflarımızda, evlerimizde oyun oynamamalıyız. Bizim için ayrılan parklarda veya bahçelerde güzel güzel oynayabiliriz. Fakat özellikle cam eşyaların yanında veya pencerelerin, balkonların yanında oynamamalıyız sevgili çocuklar.
Trafiğin yoğun olduğu saatlerde işlek caddelerde bulunmamalıyız sevgili çocuklar. Arabalar çok fazla yoğun olabilir. Bu yoğunluk arasında herhangi bir kaza olmaması için kesinlikle caddelerde bulunmamalı, oynamamalıyız. Trafik ışıklarını kontrol ederek yeşil ışık yanmadan da karşıya geçmeye çalışmamalıyız demiştik. Daha sonra parktaki oyuncaklara sırayla binmeliyiz sevgili çocuklar. Parklar tüm çocuklarındır ve her çocuk parkı kullanır. Bu yüzden de itiş kakış olmaması, yere düşmeler, yaralanmalar olmaması için sırayla binmeli ve dikkatli bir şekilde kullanmalıyız bu oyuncakları. Oyun oynarken de dikkatli olmalı ve de arkadaşlarımızı incitmemeliyiz sevgili çocuklar. Ve son olarak ailemizin ya da büyüklerimiz olmadan bilmediğimiz yerlere kesinlikle gitmemeliyiz sevgili çocuklar. Onların haberi olmadan evden veya okuldan izinsiz çıkmamalıyız. Sevgili çocuklar, çevremizde tanımadığımız bir sürü kişi vardır. Bu kişilerden bazıları bizimle iletişime geçmeye çalışabilir, bizimle konuşmak isteyebilir. Ama biz bu kişilerle konuşurken dikkatli olmalıyız. Eğer bizden yapmamızı istemediğimiz bir şey söylerse veya ricada bulunursa, eğer o şey bizim için kötüyse ve yapmak istemiyorsak kesin bir dille reddetmeli ve de hayır diyerek yanından uzaklaşmalıyız. Kesinlikle tanımadığımız yabancı insanların bizden istediklerini, olumsuz şeyleri yapmamalıyız sevgili çocuklar. Daha sonra acil durumlar demiştik. Acil durumlarda hangi numarayı aramamız gerekli? Sevgili çocuklar, yangın olabilir, yaralanmalar olabilir, ambulans çağırmamız gerekebilir veya diğer aklımıza gelebilecek tüm acil durumlarda yüz on iki numaralı hattı aramalıyız. Eğer yanımızda bir büyüğümüz varsa hemen yüz on ikiyi aramasını rica etmeliyiz sevgili çocuklar. Ve eğer acil bir durum değilse kesinlikle bu numarayı arayıp meşgul etmemeliyiz. Bu çok önemlidir sevgili çocuklar. Biz o numarayı ararken daha acil durumda olan ve yardım isteyen biri numaraya ulaşamayabilir meşgul olduğu için. Bu yüzden kesinlikle acil olmayan durumlarda bu numarayı aramamalıyız. Sevgili çocuklar, etrafımızda birçok teknolojik alet bulunur. Hem evlerimizde hem okullarımızda hem de farklı alanlarda birçok teknolojik araç gereçle karşılaşırız. Bu araçları kullanmamız gerektiğinde çok dikkatli olmalıyız ve tehlike oluşturabilecek ev aletlerinden veya okuldaki aletlerden, prizlerden uzak durmalıyız sevgili çocuklar. Bizlerin kullanmamızı istemediği, ailemizin kesinlikle kullanmamızı istemediği aletleri kullanmamalıyız. Özellikle telefon, televizyon, bilgisayar kullanırken, izlerken dikkatli olmalıyız sevgili çocuklar. Çok fazla vakit geçirmemeliyiz. Sadece işimizi halledip geri teknolojik aletimizi yerine bırakmalıyız. Bu da nedir? Zihinsel sağlığımız için önemli bir kuraldır.
Sevgili çocuklar, güvenliğimiz için tehlikeli alanlarda nedir bu tehlikeli alanlar? Merdiven boşlukları olabilir, asansörler olabilir, balkonlar, caddeler, çukurlar, inşaat alanları, aklınıza gelebilecek tüm güvensiz alanlarda çok dikkatli olmalısınız. Özellikle yanınızda bir büyüğünüz bulunmadan bu alanlarda olmamalısınız. Eğer bu alanlardan geçmek zorundaysanız, kullanmak zorundaysanız da çok dikkatli olmalısınız sevgili çocuklar. Kesinlikle herhangi bir kaza ve tehlikeyle karşılaşmamak için önleminizi almalısınız. Sevgili çocuklar, güvenli hayat ünitemizin konuları da bu şekildeydi. Soru ve etkinliklerimizi de yaparak konumuzu pekiştirmeyi unutmayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.